Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta ısı haritaları tarafında son durumlar neler, hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli, bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin tarafında teknik kısımda bizleri ne bekliyor olabilir, bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Ethereum tarafında genel anlamda son durumlar neler ve bizleri neler bekliyor olabilir, bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve ardından genel olarak altcoin'ler tarafında dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar, ısı haritaları bizlere ne gösteriyor diye soracak olursanız, ısı haritaları hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının arttığını, e, bizlere göstermiş oluyor. Ve ısı haritaları tarafına baktığımızda bakın sizlere bu yükseliş gelmeden önce on sekiz bin beş yüz ve on sekiz bin dolar seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacağını söylemiştim. Ve arkadaşlar o bölge bizler için hala önemli bir destek bölgesi halinde Bitcoin tarafında çalışmaya devam ediyor. Ve bakın on sekiz bin dolar seviyesinden Bitcoin kademe kademe yirmi bir bin ve yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesine doğru tepki aldı. Eğer bu tepkiyi de değerlendirdiyseniz sizleri tebrik ederim. Ve baktığımızda yirmi bir bin dolar seviyesi ile yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi bizler için çok önemli bir direnç bölgesi. Ve açıkçası bu bölgede satıcılar aktifleşmiş vaziyette duruyor. Bizim en azından Bitcoin tarafında bakın yukarı yönlü momentumun isti-, devamını istiyorsak en azından yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru ben Bitcoin'de net bir atılıma ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Eğer o şekilde bir atılım görürsek Bitcoin tarafında bu bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada, e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. E, bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız ba-, bana.
Bir neler söylemiştik arkadaşlar? Geçmişe baktığımızda bakın sizlere şu bölgede Bitcoin'de bir likidite birikiminin olduğunu söylemiştim. Ve ardından şu şekilde bir hareket geldikten sonra Bitcoin'in kendini bu şekilde yukarı atması bizlere kısa vadede Bitcoin'in güçlü durduğunu gösterir demiştim. Ve on sekiz bin altı yüz ve on sekiz bin dört yüz dolar seviyesinin Bitcoin tarafında bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğu ile ilgili konuşmuştuk. Ve neler oldu? Bakın bahsettiğimiz şekilde fiyat tekrardan tepki almış oldu yaklaşık yirmi bir bin dolar seviyelerine doğru. Ve sizlere zaten biz katılı özel Telegram grubumuzla birlikte şu bölgelerde bir alım yaptık ve akabinde gördüğünüz üzere bunun devamını gördük. Şimdi arkadaşlar bizim burada bakın kısa vadede kesinlikle ve kesinlikle tekrardan on sekiz bin altı yüz ve on sekiz bin dört yüz dolar seviyesinin kaybını görmememiz lazım. Eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek Bitcoin tarafında on sekiz bin dört yüz ve on sekiz bin altı yüz dolar bölgesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için hiç ama hiç hoş karşılanmayacaktır. O yüzden burada on sekiz bin altı yüz ve on sekiz bin dört yüz dolar seviyesini yakından takip edelim ve açıkçası o bölgenin korunması gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yirmi bir bin üzeri ben bir tutunulabilirliğin gerektiğini düşünüyorum. Bu da bizleri potansiyel olarak zaten yirmi iki bin ve yirmi üç binlere doğru götürecektir. Zaten sizlere ne zamandır Bitcoin tarafında kısa vadede pozitif bir görüntünün hakim olduğunu söylüyordum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizler için neden önemli arkadaşlar? Ethereum genel olarak altcoin'ler için önemli. Ve sizlere bakın Ethereum'da da şu düşüş geldikten sonra bin iki yüz dolar seviyelerine doğru bu şekilde bir tepki alımı sonrasında bakın bin iki yüz ve bin üç yüz dolar seviyesinin Ethereum tarafında çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve neler oldu arkadaşlar? Ethereum bin iki yüz ve bin üç yüz dolar seviyesinden destek alarak kademe kademe bin altı yüz bin yedi yüz dolar seviyesi arasına doğru yükseldiğini görüyoruz. Şimdi bizim burada bakın tekrardan Ethereum tarafında kesinlikle ve kesinlikle ilk başta bin dört yüz dolar seviyesinin açıkçası kaybını görmememiz lazım. Eğer bin dört yüz dolar seviyesinin altına doğru Ethereum tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için hiç ama hiç pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada bin dört yüz dolar seviyesini Ethereum tarafında kısa vadede yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve şu an genel olarak hem altcoin'lerin hem de Ethereum'un, e, Bitcoin'e göre bir biraz daha olsa, e, güçlü durduğunu görüyoruz. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım.
Evet arkadaşlar, Total iki tarafında yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Son dipten Son tepeye doğru bir Fibonacci çektiğimizde sizlere sıfır nokta yedi ve sıfır nokta yetmiş dokuz Fibonacci seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, burada Total iki tarafı yani genel olarak altcoin'ler beş yüz on iki puan seviyesiyle dört yüz seksen dört puan seviyesini korumaya devam ettiğini görüyoruz. Bizim burada kesinlikle ve kesinlikle bakın dört yüz seksen puan seviyesinin altına doğru ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek genel anlamda Total iki tarafında altcoin'lerde bu bizlere düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden Total ikide bu seviyeyi yakından takip edelim ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle altcoin'lerin de daha güçlü durmasını istiyorsak Total iki tarafında altı yüz kırk puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak S and P beş yüz endeksi yani, e, A B D piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında A B D piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. S and P beş yüz endeksi A B D'nin ilk beş yüz şirketini kapsayan endeks ve Bitcoin ile korelasyon oranları çok çok yüksek. Şimdi burada sizlere ne zamandır S and P beş yüz endeksi yaklaşık şu bölgelerdeyken A B D piyasaları tarafında kısa vadede pozitif bir görüntünün olduğunu söylüyordum. Ve bununla birlikte bakın S and P beş yüz endeksi üç bin altı yüz puan seviyesinden destek alarak tekrardan üç bin sekiz yüz ve üç bin dokuz yüz puan seviyesine doğru yükseldiğini görüyoruz. Bizim burada üç, S and P beş yüz endeksi tarafında üç bin altı yüz puan seviyesinin tekrardan kaybını görmememiz lazım. O bölgenin altına doğru eğer bir kırılım görürsek bu bizler için hem A B D piyasaları için hem de kripto para piyasası için hiç pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada S and P beş yüz endeks tarafında üç bin altı yüz puan seviyesini yakından takip edelim. Ee, ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle üç bin sekiz yüz dolar seviyesinin üzerine doğru ben bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeks tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konu. Evet arkadaşlar, dolar endeks tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi eğer güçlü durursa ne olur arkadaşlar? Bitcoin ve A B D piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi eğer zayıf durursa Bitcoin ve A B D piyasaları güçlü durur. Şimdi bizim burada dolar endeksi tarafında bakın sizlere yüz dört ve yüz beş puan seviyesinden beri dolar endeksinin hala güçlü durduğunu söylüyorum. Ve dolar endeksi bununla birlikte yüz on dört ve yüz on beş puan seviyesi arasına kadar yükseldiğini görüyoruz. Bizim burada dolar endeksi tarafında Bakın kesinlikle ve kesinlikle yüz yedi ve yüz dokuz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz lazım. Eğer hem Bitcoin'in hem de A B D piyasalarının rahatlamasını istiyorsak dolar endeksi tarafında yüz yedi ve yüz dokuz puan seviyesinin altına doğru bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde yukarı ve yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yüz on dört puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmememiz lazım arkadaşlar. Eğer o bölgenin üzerine doğru bir atılım görürsek bu bizlere doların daha da güçlendiğini ve bununla birlikte piyasaların satış yiyebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı günler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.